Bana bir sürü soru geliyor. Multisport nasıl kullanacağız, multisport nasıl kullanacağız diye. Bu videoda multisportu nasıl kullandığımızı anlatacağım. Şimdi daha önce Almanya'da şöyle bir şey demiştim Erasmus yaparken. Urban Sport veya One Pass gibi adında bir şey vardı. İlk ay ücretsiz, daha sonra ücretli olacak şekilde farklı spor salonlarında, dans salonlarında, yoga merkezlerinde kullanabildiğiniz mobil uygulama üzerinden geçiş sağlayan bir uygulama çıkarmışlar ve bu çok hoşuma gitmiş. Çünkü Erasmus'a giden birisi olarak bir spor salonuna kayıt olmak istemiyorum ve yine de spora gitmek istiyorum, dans kursuna gitmek istiyorum vesaire. Ve bu çok bana kolaylık sağlamıştı. Daha sonra tabii ki Türkiye'ye geldim ve böyle bir sistem yoktu. Fakat olsa olsa keşke, yani işte aklına gelir ama başkası yapar ya, Türkiye'ye multisport adında bir sistem geldi. Bu videoda multisportun ne işe yaradığından, nasıl kullanıldığından, kullanmadan önce ne yapmanız gerektiğinden ve nerelerde kullanabileceğinizden bahsedeceğim. Ben yaklaşık multisportu 2 aydır kullanıyorum. Hemen hemen yaklaşık yani her gün olmasa da haftada 3-4 gün kesin kullanıyorumdur. O yüzden bir takım deneyimlerimle birlikte eğer bu videoda bahsetmediğim bir şey varsa siz yorumlarda bahsederseniz çok memnun olurum. Şimdi ilk olarak multisport nedir? Kim veriyor multisportu? Nereden alıyoruz? Kendimiz dışarıdan başvurabilir miyiz? Yoksa birisinin vermesi gerekiyor. Multisportu şirketler genelde çalışanlarına yan hak olarak sağlıyor. Dolayısıyla multisport almak için genelde bir şirkette çalışan olmanız lazım. Fakat bunda bir istisna var. Ondan sonra bahsedeceğim. Ve multisportu günde bir kere olmak şartıyla geçerli olan tüm tesislerde kullanabiliyorsunuz. Bazı tesislerde süre bazında bir kısıtlama var. Bazılarında yok. Peki bu tesisler arasında neler var? Daha çok gym, pilates salonu, dans merkezi, atış, okçuluk, özellikle İstanbul'da kano kürek gibi yerler çokça fazla. Peki multisportu nasıl kullanıyoruz? Şimdi bir multisport kartımız var. Bu kartı önce alıyoruz, cüzdanımıza atıyoruz ve gideceğimiz zaman unutmuyoruz. Çünkü unutursak muhtemelen giremeyiz. Şöyle oluyor. Multisport ile gideceğim yeri önce uygulamadan veya web sitesinden arayıp buluyorum. Bulduktan sonra ya telefon numarası vardır, oradan arıyorum veya ekleyip WhatsApp'tan yazıyorum veya Instagram'larından yazabilirim. Diyorum ki multisport kullanımı hakkında bilgi alabilir miyim? Onlar size bilgi paylaşıyorlar ve eğer rezervasyon oluşturmanız gereken bir yer varsa rezervasyona gitmeniz gerekir. Mesela İstanbul'da diyetisyen veya pilates merkezleri var veya vaku aktif denen şeyler var falan. Bu gibi yerlere rezervasyona gitmek lazım. Fakat onun dışında gym gibi yerlere, yüzme havuzu olan yerlere bir saat kısıtı yok, bir rezervasyon yok. Onun yerine çalışma saatlerine göre gitmeniz gerek. Bir de şu da önemli. Mesela gym gibi bir yerse şunları sormanız sizin için faydalı olacaktır. Havlu veriyor musunuz? Terlik veriyor musunuz? Çünkü bazı yerler veriyor ve yanınıza taşımanıza gerek olmadan kolay bir şekilde oradan halledebilirsiniz. Dolayısıyla bu bilgileri de önden aldık cebimizde. Aradık, rezervasyon oluşturduk veya oluşturmadık. Daha sonra ne yapıyoruz? Multisportu kullanacağımız gün gidiyoruz mekanımıza, lokasyonumuza. Kartımızı kimliğimizle beraber veriyoruz. Diyoruz ki ben işte şu şu tarihte rezervasyon yapmıştım veya multisport ile tesisi kullanmak istiyorum diye diyoruz.
Onlar da post gibi bir cihaza multisport kartımızı takarak ve kimliğimizden kartta yazan kişi olduğumuzu teyit ederek multisport ile tesise girişimizi sağlıyorlar. Aslında bu kadar basit. Peki multisportun faydaları neler? Bence en büyük faydası yapmanın aklında bile olmadığı aktiviteleri yapmana olanak sağlaması. Mesela okçuluk. Ben okçuluk yapmayı hiç düşünmemiştim. Veya atış. Yani para verip atışa gitmem muhtemelen ama multisport ile ücretsiz olduğu için veya haritada olduğu için gidiyorum. Veya kürek yapmak için muhtemelen çok fazla para vermezdim. Ama yine multisport'ta olduğu için gidiyorum. Bu gibi aktiviteleri yapmanıza olanak sağlaması çok çok keyifli. Belki bir de aklınızda olan bir şey var. Mesela diyetisyene gitmek istiyorsunuz. İstanbul'da diyetisyen var. Diyetisyen de bir basış. Ücretsiz gibi bir şey yani. O yüzden çok mantıklı. Bir diğer faydası, eğer gittiğiniz bir etkinlik kürek gibi, kano gibi veya pilates gibi farklı başka insanların da olduğu bir gruptan oluşuyorsa o insanlarla tanışıp sosyalleşmesi çok olası ve bu da çok keyifli oluyor. Genelde bu insanlar beyaz yakalı ve tanışmaktan keyif alan insanlar oluyorlar. O yüzden çok keyifli oluyor. Bir diğer faydası ise bir spor salonuna bağlı değilsiniz. Mesela bir spor salonuna yazıldığınızda bir sene boyunca aynı yere gitmek zorundasınız. Eğer MK veya başka bir buna benzer franchise başka bir salona gitmiyorsanız hep aynı yere gitmek zorundasınız. Ama multisport ile farklı konumlarda, farklı jimlere ve farklı aletler kullanarak gidebiliyorsunuz. Özellikle gym konusuna baktığımızda. Mesela İstanbul'da aynısı kürek için de geçerli. Farklı kürek merkezlerinde kürek dersi alabilirsiniz. Maltepe'de var, Bostancı'da var. Avrupa tarafında çok fazla olmasa da bu gibi yerlerde multisportu kullanabiliyorsunuz. Videonun başında genelde şirketlerin size bu kartı tanımladığından bahsetmiştim ama bir de şöyle bir özellik daha var. Sizin referans olduğunuz bir kişi multisporta kayıt olabiliyor. Dolayısıyla eşinizle veya çocuğunuzla veya bir arkadaşınızla farklı kartları kullanarak aynı etkinliğe, aynı aktiviteye veya spor salonuna beraber gidebiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir özellik multisport'a ait. En güzelini sona sakladım. Multisport biz aldığımızda çok daha uygundu ama şu an muhtemelen 2000-3000 TL arasında bir ücrete sahip, aylık olarak veriyorsunuz veya şirketiniz sizin adınıza veriyor. Buradaki sistem değişebilir biraz şirketiniz nasıl yaklaştığına göre. Fakat bir spor salonuna üye olmaya veya dans kursuna gitmeye veya küreye yazılmaya kıyasla çok daha uygun bir fiyat olduğu için yaptığınız aktiviteler bedavaymış gibi geliyor size. En güzeli bu bence. Gelelim multisportun olumsuz özelliklerine. Şimdi normalde bir spor salonuna gittiğinizde o spor salonunun üyesiymiş gibi davranır size spor salonu. Yani sizi newsletter'ına dahil eder, WhatsApp grupları varsa oraya dahil eder. Multisport'a gittiğinizde üyesiymiş gibi olmuyorsunuz çok fazla. Dışarıdan gelen ve tesisi kullanan birisiymiş gibi oluyorsunuz. Veya bunun bir benzeri başka kulüplerde geçerli olabilir. Ben çok karşılaşmadım ama mesela kürek kulübü var. Kürek kulübüne gittiğinizde muhtemelen onların böyle kendi daimi oldukları üyeleriyle oluşturdukları bir WhatsApp grubu vardır.
Siz oraya genelde dahil olmuyorsunuz. Siz multisportların olduğu, her gün anket açılıp kimler geliyor, kimler gelmiyor, onların tespit edildiği ve takip edildiği bir gruba dahil oluyorsunuz. Bu da keyifli. Yine sosyalleşme imkanı sağlıyor ama bir kulüp üyesi gibi davranılmadığını bilin isterim. Bir diğer olumsuz yönü, özellikle butik merkezler yani pilates salonları veya götürüsü getirisinden fazla olduğunu düşünen yerler çok çabuk multisporttan ayrılabiliyor. Bu da bir diğer olumsuz yön olarak söyleyebilirim. Multisport'un bir diğer olumsuz yönü şu. Şimdi daha dijital bir dönemde yaşıyoruz. Pek çok banka ve market firması QR kodla veya başka yöntemlerle ödeme veya geçiş imkanı sağlayabiliyor. Aynı şekilde ulaşım kartları da bu şekilde. Fakat multisport bir kart olduğu için sürekli yanınızda taşımanız lazım ve bu da cüzdanınızda biraz kalabalık duruyor. Eğer dijital bir şey olsaydı gidip direkt basabilirdiniz. Fakat böyle olunca kartınızı bir kart taşıyarak ve onu unutmadan, kaybetmeden sürekli taşımanız gerekiyor. Bu da bir tık zorluk oluşturuyor ama neler taşımıyoruz cüzdanımızda, o yüzden çok da önemli değil diye düşünüyorum. Benim bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Senin multisport'a gittim, şuradan çok keyif aldım veya buraya kesin gitmeyin çok kötüydü dediğin bir deneyimin varsa yorumlarda yaz, hepimiz bilgilenelim. Umarım verimli olmuştur. Bu videoyu isteyen tüm arkadaşlarıma göndereceğim. Sen de gönderirsen çok sevinirim. Tekrar tekrar anlatmak zorunda kalmayalım diye böyle bir video çekmek istedim. Umarım çok keyifli kullanırsın multisport kartını. Görüşmek üzere.